<clears throat> Bugün 31 Ağustos 2025 Kayseri'deyiz. Kayseri'nin Millet Bahçesi'nde kültürümüzün yoğrulduğu müthiş bir yere geldik. Nereye geldik? Değerli İlker Bey'in kültürümüze ait, özellikle Anadolu'ya ait kilimlerinin sergilendiği antik pazar diyoruz ama ben İlker Bey size antik pazar değil, gerçekten bu işe gönül vermiş çok değerli bir arkadaşımız diyorum.
Allah razı olsun.
Kilimin tarihçesine baktığımızda biz Anadolu'ya binlerce yıl öncesinden gelmiştik. Kilim Anadolu'da motifleriyle, desenleriyle bir şiir olmuştur. Kilimsiz bir Türk toplumu asla düşünülemez. Milattan önce 2500 yıllara kadar kilim halı bulunmuştur. Dolayısıyla Anadolu'ya gelen Türkler heybeleriyle gelmiştir, motifleriyle gelmiştir, desenleriyle gelmiştir. Bu bağlamda sevgili kardeşimiz 1860'larda, 19. 18. yüzyıllarda Anadolu'ya gelen göçerler özellikle Kayseri, Sarız, Pınarbaşı civarında kilim dokumuşlardır. Göçerler, yarı göçerler. Kilim genç kızların rüyasıdır. Kilim çeşitleri, bazı arkadaşlar hepsine kilim diyoruz. Kilim vardır, zili vardır. Dolayısıyla İlker Bey, cicim vardır.
Cecim vardır, kilik vardır.
Kilim deyince sadece bir motif anlıyoruz. Kilimlerin üzerindeki her motifin genç kızlarımızın rüyası, genç kızlarımızın ideali vardır. Her motifin bir anlamı vardır. Genç kızlarımız eli belinde motifi kadınımızın doğurganlığını, kadınımızın gücünü ifade eder. Bıtrak motifi ona göre Anadolu'daki buğday motifi kadınlarımızın yiğit Anadolu delikanlılarını anlatır. Kilim dolayısıyla diğer kilim çeşitleriyle birlikte sergilediğimiz İlker Bey'e kültürümüzü yaşattığı için, burayı ben pazar olarak görmüyorum. Kendisi gerçekten bizim kültürümüzü yaşatan bir sanatsever diyorum İlker Bey. Biraz da sizden, lütfen biraz da sizden bahsedelim.
Çok teşekkür ederim.
Ha bu arada geçmeden önce kilim nasıl oluyor?
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Bu obje buraya gelmezden önce koyunlarımız kırkıldıktan sonra doğal boyalarla ipler boyandıktan sonra, bu söylediğim 50 yıl, 100 yıl önce maalesef günümüzde Anadolu'da kilim dokuma diye bir şey kalmadı arkadaşlar. Bunlar bu görmüş olduğunuz kilim dokumada ısrarda kullandığımız kirkit değil mi İlker Bey?
Evet, bu eski kilim kirkitidir efendim. Bununla kilim dokunurdu. Kilimlere biraz daha seyrek böyle tok vurulur. Halı kirkiti ayrı olur. Şu da mesela çok eski Ermeni döneminden kalma bayağı bir eski bir kirkittir.
Bakınız.
Bu da yine kilim kirkiti.
Bakınız ifade ettiğimiz gibi 18. 19. yüzyılda Anadolu'da kilim her evde vardı. Bizler 50 yaşından önceki İnsanlar bilirler. Her evde kilim vardı. Bu görmüş olduğumuz kilim dokumunda kullanmış olduğumuz ipin kirmen eğrilmesinde kullanılan bu kirkitin bir türü.
Kirmen. Kirmen.
Bakınız tarihi üzerinde şey var. Dolayısıyla yaptığımız şey nedir? Ben bir sosyal sorumluluk projesi olarak kültürümüzü özellikle gençlere ifade ediyorum. Geçmişten alıp günümüze getirmek. Dolayısıyla bunlar bizim kültürümüz, biz bunlarla varız. Mozaiğimiz, Anadolu'muz budur diyoruz.
Halımız, kilimimiz ölmesin diyoruz kısaca hocam.
Evet, halımız, kilimimiz ölmesin diyoruz. Evet, son olarak şunu ifade etmek istiyorum. Ya bugün mü son İlker Bey?
Bugün akşam 12'ye kadar buradayız. Ondan sonra son.
Evinde kültürüne bağlı bir obje, etnografiye bağlı bir obje isteyen sevgili dostlarımız, sevgili sanatseverler, lütfen Kayseri'de bulunan, Millet Bahçesi'nde bulunan bu sergiye İlker Bey'i ziyaret etsinler. Küçücük bir obje, evlerinde kendilerini kınnek yapacak, bağ yapacak bir obje alsınlar diyoruz. Hepinize saygılar sunuyoruz. Çok teşekkürler İlker Bey. Sizin ifade etmek istediğiniz başka bir şey varsa konuş.
Ben teşekkür ederim. Benim ifade etmek istediğim, biz cuma günleri de canlı yayın yapıyoruz. İlker _Losten Facebook üzerinden. Oraya da katılıp yine bizi takip ederlerse, izlerlerse seviniriz. Biz ölmeye yüz tutmuş sanatlar içerisindeyiz. Sanatımız ölmesin diyoruz. Sanatımızın da ölmemesi için bize ilgi göstermeniz gerekiyor. Biz cuma günleri bunları yayında tanıtıyoruz.
Evet.
Halıların yörelerini tek tek söylüyoruz, gösteriyoruz. Ha bir nebze de satmaya da evlere de girmeye de çalışıyoruz. Ve emeğine karşılığını bulamıyoruz. İnanın şu Milas halısı mesela. Şunu 3 kişi en az 2-2,5 ayda dokup yüne yün ve kirmen bir halıdır.
Değil mi?
Boyaları da köktür. Yani bunun asgari ücret versen 2 kişiye, yani 2 ayda dokusan 40-50 bin lira tutuyor. Ama biz çok uygun fiyatlara veriyoruz bunları.
Evet.
Ha niye? Sanatımız ölmesin. Yine bu güzel ürünler çöp olmasın, değerlensin. Hatta bunların biz yırtılanlarını, güve olanlarını, parçalananlarını minder yapıyoruz yeniden. Kırlet yapıyoruz. Yeniden kazandırıyoruz.
Tekrar tekrar kazandırıyoruz.
He.
Evet, peki. İlker Bey çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim Ramazan abi.
Bize gerçekten sanata ve sanatçıya desteğinizden dolayı da sizi çok teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun.
Çok sağ olun.
Allah razı olsun. Elimizden dilimizden geldiğince tanıtıyoruz inşallah.
Çok sağ olun.